Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Yayınları Atölyem kitabında eksenlere paralel ve orijinden geçen doğru grafikleri konusuyla dersimize devam ediyoruz. Gençler, dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, öncelikle eksenlere paralel doğrular deyince ne anlamamız gerekiyor, bunu inceleyelim. Ee, sevgili gençler, m sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere y eşittir m. Yani gençler burada m yerine değer verecek olursam mesela y eşittir iki, y eşittir eksi üç gibi biçiminde yazılan doğruların grafiği x eksenine paraleldir. N sıfırdan farklı gerçek bir sayı olmak üzere x eşittir n gençler, yani x eşittir bir gibi, x eşittir beş gibi yazılan doğruların grafiği de y eksenine paraleldir diyoruz. Yan taraftaki örneğimizi inceleyelim gençler. Bakın x eşittir iki doğrusu. Gençler bakın burada kavramları iyi anlamam gerekiyor. X eşittir iki doğrusunu çizeceğiz. Yani x'in iki olduğu yer bakın burasıdır. Buradan doğruyu çizeceğim için ne yapıyorum? ikiden geçen, x'in iki değeri olduğu yerden geçen doğruyu çiziyorum gençler. Bakın bu x eşittir iki doğrusudur. Gençler x eşittir iki doğrusu dikkat ederseniz y'ye paralel bir doğrudur. Aynı zamanda da x'i de dik keser diyelim. Bakın y'ye paraleldir. Bu aradaki mesafeler hep birbirine eşittir. X'i de dik olarak keser diyoruz. Y eşittir gençler, y eşittir, şuraya yazalım. Y eşittir eksi üç gençler, bakın bu. Y eşittir eksi üç için eksi üç doğrusu. Evet bakın burada y eşittir eksi üç olarak gözüktü. Y üzerinde yani ordinat üzerinde eksi üçten geçen doğrudan bahsediyor gençler. Bakın bu doğrunun grafiği de e, bu şekilde çizilir diyoruz. İkinci durum sevgili gençler, e, orijinden geçen doğrular. E, orijinden geçen geçmesi için bir doğrunun üzerinde ne olması gerekir veya ne olmaması gerekir? Buna dikkat etmem gerekiyor. M ve N bir gerçek sayı. Yani gençler herhangi bir sayı. Yani bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir, üç bölü dört olabilir. Fark etmez. M sıfırdan farklı, N de sıfırdan farklı olmak üzere mx artı ny eşittir sıfır şeklindeki doğruların grafiği koordinat sisteminde orijinden geçer diyoruz. E, gençler orijinden geçen doğrunun dikkat edersek bakın mx artı ny eşittir sıfırda neyi yok gençler? Sabit terimi olmaması gerekir. O halde diyorum ki sabit terimi sıfır olan doğrular orijinden geçmektedir diye kendimize kodlayabiliriz. Grafik çizilirken gençler x'e sıfır, bir, eksi bir gibi değerler verilerek veya gençler y'yi veya y'ye gençler değerler vererek x bulunur diyoruz. Yan taraftaki örneğimizde y eşittir iki x için gençler bakın burada şöyle tablo ile gösterebilirim.
X'e sıfır değeri verirsem y eşittir iki çarpı sıfırdan gördüğünüz gibi y'nin değeri sıfıra eşit olur. Yani x sıfır, y sıfırdan yani orijinden geçmiş olur. Ee, daha sonra gençler x'e bir verecek olursam bakın y eşittir iki x'ten. X'e bir verirsem y iki çarpı birden y'nin değeri iki olur. Demek ki x bir iken y de ikiden geçecek. E, yan tarafta gençler bakın x bir iken y ikinin kesiştiği noktamız burası. E, sıfır sıfır ve bu iki noktanın kesiştiği yerden doğrumuzun grafiğini çizmiş oluruz. Evet, etkinliklerle dersimize devam edelim. Evet, ilk etkinliğimizde aşağıda verilen denklemlerden grafiğinin e, hangi eksene paralel olduğunu tik ile belirleyiniz diyor. Gençler eğer x değeri varsa y'ye paraleldir, y değeri varsa x'e paraleldir. O halde iki x eksi iki x eşittir onda. Bakın y değeri yok gençler, x değeri var, y'ye paraleldir. beş y eşittir on beş gençler. Bu ne demektir? Aslında y eşittir üç doğrusu demektir. Bu gençler x'e paraleldir. X eksi üç eşittir sıfır yani x eşittir üç doğrusu y'ye paraleldir. dört x eksi beş eşittir on beş. Gençler y değeri yok. Bakın x değeri var. Evet, x değeri varsa y'ye paralel, y değeri varsa x'e paralel demiştik. iki y eksi bir eşittir on bir. Y değeri var gençler, x'e paraleldir. Burada da yine on dört eşittir iki y. Bakın y değeri olduğu için x'e paralel bir doğrudur diyoruz. Evet, ikinci etkinliğimizde aşağıda denklemleri verilen doğruların grafiklerini çiziniz diyor. İşte bakın doğru çizeceğiz. Dikkat edelim. Yani burada noktadan bahsetmiyoruz. Doğrudan bahsediyoruz. O halde x eşittir üç ile başlayalım. Şuraya bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Evet, burası gençler eksi bir, eksi iki, eksi üç gibi, eksi dört gibi değerleri yazayım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç olarak yazdım. Eksi dörde yazalım. Doğru mu alıyorum gençler? X eşittir üç. X'in üç olduğu nokta gençler bakın burası. Buradan geçecek şekilde doğru grafiğimi çiziyorum. Evet, ne yapıyoruz gençler? Doğrunun üzerine de ismini yazıyoruz. X eşittir üç oldu. Evet, y eşittir eksi iki gençler. Bunu da farklı bir kalemle gösterelim. Y'nin eksi iki olduğu gençler. Bakın buradaki evet, y'nin eksi iki olduğu, olduğu yerden geçiyor. Bir okumuzu sağ, sol tarafı da göstereyim. Evet, x eşittir eksi dört. X'in eksi dört olduğu yerden geçiyoruz. Y eşittir üçte.
Y'nin üç olduğu, evet, nokta üzerinden geçiyorum. Evet, isimleri yazayım gençler. Bu y eşittir üç doğrusuydu. E, bu x eşittir eksi dört doğrusu. Bu doğrumuzda y eşittir eksi iki doğrusuydu. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, iki x artı altı eşittir sıfır gençler. Burada e, öncelikle gençler eşitlikleri düzenleyerek en sade halini düzenleyelim. E, artı altıyı karşıya gönderiyorum. Eksi altı oldu. iki x eşittir eksi altı ise her iki tarafı ikiye bölersek x eşittir gençler eksi üçtür. O halde ben aslında x eşittir eksi üç doğrusunu çizeceğim. Y'de de gençler eksi ikiyi karşıya gönderiyorum, artı iki. Buradan da gördüğünüz gibi y eşittir eksi bir doğrusu çizilecek. X'in eksi üç olduğu yer gençler bakın burası eksi üç. Y'nin eksi oldu, eksi bir olduğu yerde burası. Evet, buradan geçecek şekilde doğrularımı çizeyim. Evet, bu şekilde doğrularımızı çizmiş olalım. Evet, şu sevgili gençler y eşittir eksi bir'de, x eşittir eksi üç doğrusu. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Aşağıda verilen soruları cevaplayınız demiş. Evet, denklemi x eşittir dört ve y eşittir eksi iki olan doğrular ile eksenler arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Gençler öncelikle koordinat sistemini çizeyim. Evet, x eksenimiz burada, y eksenimiz burada. X eşittir dört gençler bakın burası bir, iki, üç, dört. Y eşittir eksi ikide eksi bir ve eksi iki. Şöyle farklı bir kaleme alarak öncelikle x eşittir dört doğrusunu çiziyorum. Daha sonra gençler y eşittir eksi ikiyi çiziyorum. Evet, bakın bu arada kalan gençler bölgemiz burası. E, bunun alanını istedi. E, sevgili gençler bakın burası dört birimdir. E, burası iki birimdir. O halde alan için dört ile ikiyi çarpıyorum ve sekiz birim kare olur. Sorumuzun yanıtı diyorum. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, denklemi üç x eşittir on beş ve dört y eksi üç eşittir beş olan doğrular ile eksenler arasında kalan kapalı bölgenin çevresini istiyor. İşte öncelikle üç x eksi pardon üç x eşittir on beşi düzenleyelim. Her iki tarafı üçe bölersem bu aslında x eşittir beş doğrusudur. E, dört y eksi üç eşittir beşte. Eksi üçü karşıya gönderdim, artı üç olarak geçti. Buradan dört y eşittir sekiz ise gördüğünüz gibi aslında y eşittir iki doğrusudur. Evet, biz gençler bu iki doğruyu çizeceğiz şimdi. Evet, koordinat sistemi çizmek için doğrumu alıyorum.
Evet, bu y eksenimiz, bu x eksenimiz. X eşittir beş gençler. Yaklaşık burası olsun. Bakın şöyle istersek bir, iki, üç, dört olarak göstereyim. E, orijinde burası sıfır arkadaşlar. Evet. Şöyle kalemi değiştiriyorum. Evet, x'in beş olduğu yer. Evet, bakın buradan x eşittir beş doğrusunu çizdik. Devam edelim gençler. Şöyle kalemimizi alalım. Evet, y'nin iki olduğu şurası bir, burası iki. Evet, buradan geçecek şekilde iki doğrumuzu çizelim. Evet gençler, bakın bu y eşittir iki doğrusu, bu da x eşittir beş doğrusu. E burada oluşan şeklimiz burası. Bizden bu dikdörtgensel bölgenin çevre uzunluğunu istiyor. Gençler bakın buradaki kısa kenarımız gördüğünüz gibi iki birimdir. E, uzun kenarımız beş birim. O halde çevre için kısa kenarla uzun kenarı toplayıp iki ile çarpıyorum. iki çarpım iki artı beşten çevre eşittir iki çarpı yedi olur. Buradan da çevre uzunluğu on dört birim olur diyorum. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, dördüncü sorumuzda aşağıda verilen, aşağıda denklemleri verilen doğruların grafiğini çiziniz demiş. Gençler y eşittir üç x gençler bakın y'si var, x'i var, sabit terimi yok. Bunlar gençler nereden geçer? Bu doğrularımız orijinden geçer. Şimdi orijinden geçiyorsam o halde bize verilen y eşittir üç x'te. Öncelikle x yerine gençler hazır tablomuza sıfır verilmiş. Bakın ben sıfır verirsem y eşittir üç çarpı sıfırdan y'nin değeri gördüğünüz gibi sıfır olur. Ve x sıfır iken y sıfır. Demek ki sıfır virgül sıfırdan geçiyoruz. E, x yerine gençler eksi bir yazmamı istemiş. Y eşittir. X yerine eksi bir yazıyorum. Eksi üç, e, üç ile eksi biri çarpıyorum. Gördüğünüz gibi y'nin değeri eksi üç oldu. Yani x eksi bir iken y eksi üçten geçiyor. E, x yerine bir verirsem y eşittir üç çarpı birden y'nin değeri üç olur. Yani bir virgül üçten geçiyoruz. Evet gençler artık noktalarımız belli. E, yani orijinden geçiyorum sıfır sıfırdan. E, x eksi bir iken y eksi üçten geçiyorum. Burası eksi bir. Y'nin eksi üç olduğu yer burası. İkisinin kesişim noktası burası. Evet, x bir iken y üçten geçiyor gençler. Bakın burası bir, burası üç. Buradaki belirlediğimiz üç nokta üzerinden evet, doğrumuzu geçiriyoruz. Bakın hem orijinden geçtiğini gördüm hem de belirlediğimiz diğer noktalardan geçtiğini görmüş olduk. Bu doğrumuz da y eşittir üç x doğrusudur arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Y eşittir eksi iki x'te gençler. Bakın zaten x yerine sıfır vermemiz gerektiğini anladık. sıfır verdiğim zaman eksi iki ile sıfırı çarparsam y eşittir sıfır oldu. Yani sıfır virgül sıfırdan yani orijinden geçtim. X yerine eksi bir verirsem y eşittir eksi iki çarpı eksi birden eksi iki ile eksi biri çarparsak y'nin değeri ikidir. Evet, x eksi bir iken y ikiden geçtim. X yerine bir verirsem y eşittir eksi iki çarpı birden y'nin değerinin eksi iki olduğunu görüyorum. Eksi bir virgül iki ile bir virgül eksi ikiden geçer gençler. Hani sıfır sıfırdan geçeceğiz. <clears throat> X eksi bir iken y ikiden geçiyor. Burası eksi bir. Burası iki gençler. Geçtiğimiz nokta burası. E, x bir iken y eksi ikiden geçiyor. Yani buradaki üç noktamızın üzerinden evet, doğrumuzu geçireceğiz. Evet, bu şekilde doğru grafiğini çizmiş oluruz. E, doğrumuzun ismi de y eşittir eksi iki x doğrusudur diyoruz. Evet, devam ediyorum. Bir sonraki etkinliğimize bakalım. Evet, iki x eksi üç y eşittir sıfır doğrusu. Gençler bakın işlem kolaylığı olsun diye. Yani eksi üç y'yi gençler eşitliğin karşı tarafına gönderip iki x eşittir üç y şeklinde düşünebilirim. Bu şekilde yazarsak daha rahat işlemi yaparız. Burada da gençler bakın tablo üzerinde y'ye sıfır vermiş. O halde ben y'ye sıfır verirsem iki x eşittir üç çarpı sıfır olur. Buradan gençler iki x eşittir sıfırdan evet, her iki tarafı ikiye böldüğümü düşünürsem x'in değerinin sıfır olduğunu görüyorum. Demek ki sıfır sıfır yani orijinden geçecek diyoruz. E bu doğru da gençler yani iki x eşittir üç y'de y'ye gençler iki veriyoruz. Yani x'in katsayısını verirsek daha rahat işlem yaparız demiş. E iki x eşittir üç çarpı iki dedim. Buradan iki x eşittir altıdan her iki tarafı ikiye bölersem x'in değeri üçtür. üç virgül ikiden geçiyoruz. E bu sefer de gençler y'ye eksi iki vermiş. iki x eşittir üç y'de y gördüğüm yere eksi iki yazıyorum. Buradan iki x eşittir eksi altı. X'in değerinin eksi üç olduğunu yazalım. Eksi üç virgül eksi ikiden geçeceğiz. E sıfır sıfırdan geçiyoruz. X üçgen gençler şöyle bir, iki, üç. E, y iki, şöyle bir, iki. Bakın bunun x'in kesişim noktası burası. E, x eksi üçgen eksi bir, eksi iki, eksi üç. Y eksi iki. İkisinin kesişim nokta burası. Evet, doğru mu alıyorum. Bu şekilde ne yapıyoruz gençler? Geçtiğini gösteriyoruz. Böyle kesişim yerleri.
Bu doğrumuz gençler iki x eksi üç y eşittir sıfır doğrusu. İstersek iki x eşittir üç y doğrusu da diyebiliriz. Evet, devam edelim, bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, beşinci sorumuzda aşağıda verilen soruları cevaplayınız dedim. A noktası üç virgül eksi dokuz noktası. Denklemi y eşittir mx olan doğrunun grafiği üzerinde olduğuna göre m kaçtır diye soruyor. Yani işte bir noktanın bir denklem üzerinde olması demek, o noktanın gençler o denklemi eşitliğini sağlaması demektir. O halde burada sıralı gidebiliyorsunuz. X ve Y idi. Yani X gördüğüm yere üç yazacağım. <clears throat> Pardon. Y gördüğüm yere eksi dokuz yazacağım. Y eşittir mx olarak yazdım. Evet, X, Y gördüğüm yere eksi dokuz yazıyorum. Eksi dokuz eşittir. E, X yerine üç yazarsam üç çarpı m oldu. Burada m'yi bulabilmek için eşitliğimin her iki tarafını üçe bölüyorum. Gördüğünüz gibi m'nin değeri eksi dokuzu üçe bölersek eksi üç olur diyorum. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. Denklemi dört x eksi on iki eşittir yirmi ve altı eksi üç y eşittir on iki olan doğrulara ait grafiklerin kesiştiği noktanın e, kesiştiği noktanın koordinatlarını bulunuz dedim. İşte öncelikle dört x eksi on iki eşittir yirmi. Buradan eksi on iki eşitliğin karşı tarafını artı on iki olarak gönderirsem dört x eşittir otuz ikiden x'in değeri gençler sekizdir. Diğer tarafta altı eksi üç y eşittir on ikiden e, eksi üç y'yi sağ tarafa on ikiyi sola alırsam altı eksi on iki eşittir üç y'den e, eksi altı eşittir üç y. Her iki tarafı üçe bölersek y'nin değeri eksi ikidir. Gençler bu ne demektir? X'in sekiz, y'nin eksi iki olduğu yerde e, bunlar kesişecek demektir. Yani noktamızın koordinatları sekiz virgül eksi ikidir. Şöyle gösterelim isterseniz gençler. Evet, x'in sekiz olduğu yer burası olsun. Y'nin eksi iki olduğu yer burası olsun. Evet, buradan gençler <clears throat> şöyle doğrumu alacağım. X'in sekiz olduğu yeri çiziyorum. Y'nin eksi iki olduğu yeri çiziyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu ikisinin kesiştiği noktamız bu nokta gençler. Bunun da koordinatları sekiz virgül eksi ikidir. Evet, bu şekilde ne yapmış oluyoruz? X ve Y değerini bulduğumuz zaman bunlar e, X ve Y değerinin kesiştiği yerde kesişirler diyelim. E, denklemi beş x eksi on y artı m eşittir dokuz olan doğrunun grafiği orijinden geçtiğine göre. İşte orijinden geçmesi için sabit terimi olmaması gerekir.
Evet, benden m'nin değerini istemiş. Eşitliğimi aynen yazıyorum. beş x eksi on y artı m eşittir dokuz. İşte bakın ben burada m yerine öyle bir sayı yazacağım ki buradaki dokuz da birbirlerini yok edecekler. Ben burada m yerine eğer dokuz yazarsam ve bu dokuzu gençler eşitliğin karşı tarafına attığımı göstereyim. beş x eksi on y artı dokuz eşittir dokuzdan artı dokuzu karşıya eksi dokuz olarak gönderiyorum. Buradan beş x eksi on y eşittir sıfır kaldı. Gördüğünüz gibi gençler eğer m yerine dokuz yazarsam sabit terim yok olur. Sadece x ve y kalır. Yani orijinden geçer diyoruz. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet, D'deki sorumuzda yanda verilen D doğrusunun denklemi x eşittir üç y'dir. E, A on iki virgül sıfır olduğuna göre alan A, e, O A B C kaç birim karedir diyor. Gençler x eşittir üç y denkleminde A noktasının koordinatına on iki virgül sıfır demiş. E, A gençler koordinatları biliyorsunuz x, y sıralı ikilisiydi. O halde ben denklemde x gördüğüm yere on iki, e, y gördüğüm yere gençler e, sıfır yazacağım. Öyle düşünebilirsiniz. Veya x gördüğüm yere on iki yazdığım zaman y nereden kesecek bunu bulalım. Bakın on iki eşittir üç y diyorum. Buradan gençler her iki tarafı üçe bölersem üçler sadeleşir ve y'nin değeri dörttür. Yani x on iki iken y dörtten geçiyor gençler. X on iki ile y'nin bakın burası on iki. on iki ile dördün kesiştiği noktadan B noktası geçiyor diyoruz. E buradan gençler benden alanı istediği için bakın buradaki mesafemiz on iki birimdir. E buradaki uzunluğumuz gençler dört birimdir. E alan için dört ile on ikiyi çarpıyorum ve kırk sekiz birim kare olarak sorumuzun yanıtını buluyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.